Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sorgu paneli nasıl alınır bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu bizim panelimiz. Bu paneli birazdan vesika sorgu, ehliyet, plaka sorgu her şey gelecek arkadaşlar. Şimdi bu paneli nasıl sahip olabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu panel baştan söyleyeyim paralı, 100 TL gibi bir ücreti var. Bu arada arkadaşlar Instagram hesap çalma paneli de var. O panel arkadaşlar 150 TL, istediğiniz hesabı çalırsınız mavi tikli hesapları hariç. Şimdi arkadaşlar ben deneme sorgular falan yapardım da YouTube ban atıyor. Sunucumuza gelirseniz sunucumuzda yaparız. Şimdi gelin bu paneli nasıl alırsınız bunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar Discord'umuza geleceksiniz. Discord sunucumuza linkle. Discord'umuz ya açıklama kısmında olur ya da yorumlar kısmında olur. Linke tıklayıp Discord'umuza geleceksiniz. Discord'umuza geldiğinizde arkadaşlar size böyle bir alan karşılar veya böyle bir tane alan karşılar. Siz arkadaşlar şimdi bu alandan böyle duyuruda benim adım falan görürsünüz. Benim hesabım bu. Tamamen başkalarıyla işlem yapmayın. Hesabım budur. Tek ve şahsi hesabım bu. Şimdi siz bunu nasıl satın alacaksınız? Yani bu sorgu panelini nasıl satın alacaksınız? Bunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın burayı da okuyabilirsiniz. Instagram hesap çalma panelini satın almak isteyen arkadaşlar satın al kanalından ticket açıp satın alma işlemini gerçekleştirebilir. Nerede arkadaşlar bu satın al kanalı? Şöyle sola baktığımızda kanalları görüyoruz. Şöyle satın al gördüğünüz gibi. Bu satın ala tıklayın arkadaşlar. Burada da bakın Create a Ticket var bak. Create a Ticket. Basın arkadaşlar buna. Şöyle gördünüz mü? Şuraya yeni bir tane kanal geldi. Tabi ben sunucunun sahibi olduğum için bende tüm kanallar var. Size buraya bir tane kanal gelecek. Gelen kanal sizle benim özel olarak mesajlaşmam. Buraya mesela panel almak istiyorum. Panel almak istiyorum. Deneme yapmak istiyorum. Mesela bu sorularınızın hepsini bana buradan sorabilirsiniz. Ben de aktif olduğum zaman yazarım arkadaşlar. Veya böyle yapmak istemiyorsanız bana DM'den de yazabilirsiniz. DM'den mesaj atabilirsiniz ama böyle yapmanızı öneririm. Satın alma işlemini de buradan gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. İşte bu kadar basit her şey. Satın almak isteyenler işte dediğim gibi buradan iletişime geçecek arkadaşlar. Videoya da like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.